Masallar Diyarı Kapadokya'dan bir kez daha selamlar. Sizlerin otel ve tatil seçiminde değerlendirebileceğiniz otel keşiflerini yapmaya ve görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Bugün Kapadokya'ya geldiğiniz zaman mistik ve büyülü atmosferi en yoğun olarak hissedebileceğiniz bölgede Göreme'deyim ve Göreme Kaya Oteli keşfedeceğim sizler için. Görüntüleri de her zaman yaptığım gibi filtresiz ve gerçekçi haliyle paylaşacağım. Odaları, restoranı, spa merkezini, çok da güzel bir kapalı havuz var bu arada. Bunları sizlerle paylaşacağım ve bu bölgede tatil düşündüğünüzde seçimleriniz arasında değerlendirmenizi sağlamış olacağım. Bu arada bugünkü çalışmamda bana Ender kardeşim, namı değer Ender Mutfak'ta eşlik ediyor. Şu anda görüntüyü de o çekiyor. Ona da teşekkür ediyorum bana destek olduğu için. Ve son olarak da eğer Göreme Kaya'da tatil yapmaya karar verirseniz rezervasyonunuzu TATİLYUM ekibi olarak memnuniyetle beklediğimizi söyleyerek son bir parantezle videoya başlamadan önce abone ol ve beğeni tuşuna basarsanız da memnun oluruz diyerek Göreme Kaya keşfimize başlıyoruz. Buyurun.
Göreme Kaya Otel videoma başlarken tabii ki drone görüntülerini hemen ilk bölüme eklemek istiyorum. Çünkü otelin konumunun ne kadar büyülü bir ortamda, ne kadar ayrıcalıklı bir ortamda olduğunu bu şekilde size göstermek istiyorum. Nevşehir'in bir beldesi olan Göreme'de bulunuyor Göreme Kaya Otel ve Kapadokya denildiği zaman ilk akla gelen, özellikle şu anda görüntüye giren şapkalı tüf kayalarının oluşturduğu peri bacalarının en çok görüldüğü bölgede. Doğa harikası şekilleriyle eşsiz bir tablo gibi, bir masal ülkesi gibi görünen tüf kayaları buraya yakın mesafede bulunan ve sönmüş birer yanardağ olan Erciyes, Hasan Dağı ve Melendiz Dağları'nın bin yıllar boyunca püskürttükleri kül ve lavların Kapadokya Vadisi'ni tamamen doldurarak oluşturduğu bir yer kabuğu katmanıdır. Bu kayalar kolay şekillenebilir ve içlerine oyulan şu anda gördüğümüz odalarda sıcaklığı da muhafaza edebildikleri için bu bölgede yaşayan insanlar tarafından kolay barınma, sığınma ve yaşam alanı olarak kullanılmaya halen devam etmektedir. İşte Göreme Kaya Otel'de tam bu noktada, yani doğal tüf kayalar içinde halen yaşamın devam ettiği Göreme'de Kapadokya'nın büyülü ortamını en yakından hissetmek, görmek ve yaşamak isteyenler için gerçekten çok doğru bir konaklama tercihi olarak sunulabilir. Şimdi bu masal ülkesi üzerine yaptığımız drone uçuşu ve keşif görüntülerinden sonra Göreme Kaya Otel'e geri dönüş yapıyoruz. Artık oteli daha yakından görüntüleyeceğim ve odalarını, restoranını, spa merkezini, kapalı havuzunu ve diğer kullanım alanlarını daha yakından sizlere sunarak olası Kapadokya tatilinizde Göreme Kaya Otel'de seçenekler arasında değerlendirmenizi sağlamaya çalışacağım. Sizler de Göreme Kaya Otel'de bir tatil yapmaya karar verirseniz lütfen TATİLYUM ekibine ulaşmayı ihmal etmeyiniz diyerek devam ediyorum.
Bu görüntülerde otelin peri bacalarıyla, yani bölgenin doğal oluşumu olan tüf kayalarıyla ne kadar iç içe olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum size. Otelde toplam 55 tane oda var ve bu odalar içerisinde bazıları bu kayalar içerisinde oyulmuş mağara odalar. Bunun yanı sıra tabii ki taş mimarisiyle, taş işçilikle yapılmış 32 adet standart taş odaları, 13 tane mağara odası var. 6 tane deluxe mağara odası var. Biraz daha lüks konsepte mağara odası var. Ayrıca de suite odaları mevcut. Ve nihayet yavaş yavaş ilk adımlarımızı atıyoruz. Göreme Kaya Otel'e giriş yapacağız. Güvenli turizm belgesine sahip. Bölgenin ilk kaya butik otellerinden bir tanesi Göreme Kaya Otel. Mağaralar içerisinde odaları olan ve bakın daha girer girmez bize Kapadokya'nın o büyülü atmosferini hissettirecek mimariye sahip olan bir yapısı var. Şöyle kısaca bir görüntü alacağım. Resepsiyon ve siz geldiğinizde sizi ilk karşılayacak bölümleri göstereceğim. Sonra da hemen oda örneklerine başlayacağız. Güzel Kapadokya renkleri hakim. Tüf taşlarının, tüf kayalarının renkleri hakim. Yılbaşı hazırlıkları da başlamış. Yeni yıl programı yapmadıysanız bu videoyu izlediğinizde eğer yeni yılda daha zaman varsa Göreme Kaya Otel seçeneklerden bir tanesi olabilir diyorum. Yakında kar yağışı bekleniyor zaten. Şu anda lobi bölümündeyiz. Yine bahsettiğim üzere geldiğinizde sizleri karşılayacak, odaya giriş işlemleriniz yapılırken sizleri misafir edecekleri bölümler buralar. Ve sonrasında da yavaş yavaş dediğim gibi odalarla turumuza başlayacağız. Buradan tekrar şöyle bir dış manzarayı göstermek istiyorum. Balon uçuşlarının da en yoğun olarak gözlenebildiği noktalardan bir tanesi de burası. Güvercinlik Vadisi'ne doğru bakıyor otelin terasları. Şöyle bir görüntü daha verdikten sonra odalara geçebiliriz.
Evet, Göreme Kaya Otel'de oda tiplerini görmeye, oda örneklerini gezmeye başlıyoruz. İlk oda örneğimiz mağara suite bir oda. Tabii biz otelleri gezerken Kapadokya bölgesinde mağara özelliği taşıyan bölümlerde gördüğümüz gibi kaya içerisinde oyulmuş ve Kapadokya'nın mistik atmosferini yansıtan bir mimariyle karşılaşıyoruz. Ve Göreme Kaya Otel'deki ilk oda tipimiz mağara suite oda dedik. Odaya girer girmez oldukça bu arada geniş, yüksek tavanlı böyle ferah bir odaya giriş yaptık. Büyüklük olarak söylüyorum. Ve hemen sol tarafımızda banyosu mevcut. Şöyle yapalım. Siyah fayanslı, yine duvarları doğal kayalardan, doğal taşlardan oluşan. Şu bölümde duşakabin bölümü var. Şöyle geniş açı yaparak gösterelim. Evet, içeriye doğru açılıyor. Oo, burada küvet varmış. Güzel. Evet, banyo içinden banyo çıktı. Özellikle soğuk Kapadokya günlerinde biraz gezdikten, dolaştıktan, balon turu yaptıktan sonra dinlenmek isterseniz buraya geldiğiniz zaman küvetinizi doldurup güzel köpüklü bir banyo keyfi yapabilirsiniz. Tekrar geri geri gidiyorum. Burada lavabo bölümü, banyo bukletleri, sabunlar, şampuanlar, vücut bakım losyonları ve diğer ihtiyacı olacak ürünlerin yanı sıra şöyle açalım. Burada küvetli banyonun dışında bir de duşakabin bölümü var. Banyoda çok daha fazla zaman geçirmeden isterseniz odanın diğer özelliklerine bakalım. Çok geniş güzel bir banyoydu. Ve mağara suite'de ilerliyorum. Hemen tabii şömine gözüme çarptı. Bir de şu güzel ışıklandırılmış sütunlar. Yine kaya içerisinde oyma tekniğiyle yapılan bu odalarda güzel şekiller, mimariler kullanılabiliyor. Dekorasyonlar kullanılabiliyor. Ve şömine aktif kullanılabilen bir şömine. Gördüğünüz gibi odunları hazırlanmış. Bu odada kalan misafirlerin şömine başında, burada koltuklarda şarap keyfi, kahve keyfi yapabilecekleri gayet güzel bir ortam var. Tekrar ediyorum, oldukça yüksek tavanlı, bulunduğu mimarinin yer kabuğunun içi açılarak yapılmış, kaya içine oyularak yapılmış bir oda burası. Ve çok güzel, rahat görünen şık bir yatak bölümü. Güzel dekorasyon eşliğinde tertemiz görünüyor. Beyaz örtüleriyle, çarşaflarıyla. Buradan da gün ışığı alıyor bir taraftan.
Bir de şöyle göstereyim isterseniz. Tekrar ediyorum, Göreme Kaya Otel'de mağara suite oda. Her oda tipi birbirinden farklı yapıda olabilir. Başka mağara suite odalar da var ama birebir tüm mağara suite odalar aynen bu şekildedir diyemeyiz. Bölümleri farklılık gösteriyor olabilir. Bunlardan bir örnek daha size sunmaya çalışacağım. Yani mağara suite aldığınız zaman hepsi birebir böyle olmayabilir. Çünkü coğrafi yapı, yani otelin yerleştiği konumdaki coğrafi yapı buna izin vermiyor. Gördüğünüz gibi doğal kaya içerisinde oyulmasından dolayı odaların her birinin farklı kimliği olacak. Turumuz sırasında bunu göreceğiz. Evet, birinci odamızı gezdik, çıkıyoruz. Şimdi ikinci odamıza geçiyoruz.
Bakın mesela bu ikinci oda örneğimiz. Burası da mağara suite bir oda ama farklı bir karakteri var, farklı bir yapısı var. Yine tüf kayalar içine oyulmuş. Şöyle geniş açı yapalım. Dubleks gibi düşünebileceğimiz üst katta yatak odası bölümü var. Yine yüksek bir tavan. Ve drone ile çekerken hani yakından gösterdiğim peri bacasının içi aslında burası. Yani siz aslında bu odayı aldığında peri bacasının içinde kalmış olacaksınız. Bakın alt katta bir oturma grubu var. Televizyon, minibar vesaire burada bulunmakta. Burada biraz daha ahşap ağırlıklı bir dekorasyon kullanılmış. Banyo yine bir küvetli banyo ve siyah zeminler, seramikler kullanılmış. Banyo malzemeleri, buklet malzemeleri kısaca şöyle bir gösterelim. Bu odada mesela duşakabin bölümü yok. Sadece küvetli banyo hizmetinizde olacak. Yine bir mağara suite oda. Banyoyu kısaca gösterdikten sonra tekrar çıkıyorum dışarıya. Şu oturma bölümünü isterseniz yakından bakalım. Oteldeki konsept oda kahvaltı ama minibar fiyatın dışında. Ancak buradaki çay kahve setup bölümü, meyve çayları da ikram olarak sunuluyor. Bakın tüf kaya içerisinde, tüf taşları içerisinde oyulmuş bir bölüm burası da. Bir de isterseniz üst kata bakalım, yatak odası bölümüne bakalım. Oturma grubunu gördükten sonra. Geçerken de şu pencereden, peri bacasından dışarıyı size göstermek istiyorum. Evet, bakın otelin manzarası Güvercinlik Vadisi ve biz şu anda bir peri bacasının içindeyiz. Oldukça otantik ve keyifli. Yatak odası bölümüne çıktık. Gayet güzel, geniş, tertemiz görünen bir yatak var. Bu bölümde halı zemin kullanılmış. Yine ahşap bir dekor parmaklıklarla süslenmiş ve ayrılmış diyelim. Şu karşıda bir dolap var. Hemen onun da içini göstermek istiyorum size. Eskitilmiş mobilyalarla. O bornozlar ve terlikler burada. Çok güzel. Tekrar şöyle bir geriden göstermek istiyorum. İlk gezdiğimiz oda mağara suite bir odaydı. Burası da mağara suite bir oda. Ve direkt peri bacasının içinden bir görüntü vermiş oldum size. Tekrar taşları da şöyle yakından göstererek, tüf taşlarını yakından göstererek turuma devam ediyorum. Bir başka oda tipine geçeceğim şimdi.
Şimdi sırada standart bir taş oda var. Girişimizi yapıyoruz, <laughs> selamımızı veriyoruz ve bu defa mağara bir oda değil, taş bir oda gezeceğiz. Taş mimari bir oda gezeceğiz. Ne demek bu? Hemen yakından göstermek istiyorum size. Bakın şöyle yaklaşalım. Bu defa mağara içine oyulmuş bir oda değil, sonradan yapılmış ama yine tüf taşları kullanılmış. Yani bölgenin yöresel, özür dilerim, coğrafi taşları kesilerek burada daha modern bir oda ortaya çıkartılmış. Gayet güzel, konforlu. Bu yatak isterseniz iki ayrı yatak halinde sunulabiliyor. Notlar arasında onu da söyleyelim bu arada. Gayet güzel, tertemiz, beyazlar içerisinde bir yatak konforu sunulmuş. Tekrar diyorum, standart taş bir oda geziyoruz. Ancak her oda birbirinin aynısı olmayabilir diyerek tekrar hatırlatmak istiyorum. Yörede kullanılan kilimler, perdeler, hatta tavan kaplamaları. Odaların birçoğunda tavanlar bu şekilde ahşap kaplanmış durumda. Bu da aslında Kapadokya'da bu bölgedeki mimariye bence uyum sağlamış. Minibar konseptin dışındadır ancak çay kahve ikramı tabii ki fiyata dahildir. Ekstra ödemenize gerek yok çay kahve için, odadaki ikram için. Kısaca banyoya göz atalım. Yine küvetli, yarım camla kapatılmış bir banyo var. Otelin kendi kategorisine göre gayet şık bir banyo olduğunu söyleyebilirim. Saç kremi, vücut losyonları, şampuanlar burada. Şöyle kısaca tekrar bir görüntü verdikten sonra banyodan geri çıkıyorum. Bir de manzaradan isterseniz bahsedeyim. Tabii her odanın manzarası farklıdır. Yani perdeyi açtığımız zaman bakın buradan Güvercinlik Vadisi görünüyor. Balonlar uçuştaysa buradan balonları da görebilirsiniz. Ama her oda için hepsi böyledir diye demek de çok doğru olmaz. Yani bu rezervasyon sırasında bizlerle paylaşırsanız nasıl bir oda istediğinizi, işte mağara oda mı, taş oda mı, buna göre biz işte bilgi vermeye çalışırız. Şimdi burada güzel bir manzara yakaladım ben, gösteriyorum ama hepsinin manzarası böyle olmayabilir yani. Tekrar hatırlatayım bunu. Burada bolca da pencere var bu arada. Evet, standart bir taş odada bu şekilde seçenekler arasında. Turumuza devam edebiliriz. Evet, standart bir taş oda örneği gezdik. Şimdi taş odanın olduğu bloktayız. Bu odada, ya bu blokta asansör de kullanılabiliyor bu arada. Mağara odalarının olduğu bölümde asansör tabii ki mümkün değil ama bu bloklarda asansör mevcut. Ve terastan şöyle bir manzara göstermek istiyorum size. Şimdi Göreme Kaya Oteli'nin en büyük özelliği aslında konumu demiştik. Bakın burası Göreme Güvercinlik Vadisi. Hemen karşıda Uçhisar Kalesi görünüyor. Bu bölgenin özelliği bu güzel görüntülerin yanı sıra balon uçuşlarında en yoğun izlenebildiği bölgedir. Yani siz Göreme Kaya Oteli'nde tatil yapıyorsanız eğer, böyle terasa çıktığınız zaman gayet güzel görüntülerle balonları da izleme şansı olacaktır eğer balon uçuşu var ise. Böyle güzel kafeterya bölümleri, teras bölümleri var.
Ve tekrar diyorum, gayet güzel bir Güvercinlik Vadisi manzarasına hakim teraslara sahip. Özel teraslı odalar da var bu arada. Hani ben dolu olduğu için gezemedim onları ama sizin tercihinize göre, taleplerinize göre ve müsaitliğe göre onları da değerlendirebilir. Aşağıda bazı odaların önünde oturma grupları var. Yani sonuçta manzara açısından gayet ayrıcalıklı bir noktada olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Şimdi buradan spa bölümüne ineceğim. Kapalı havuz, sauna bölümlerini göstereceğim. Turuma devam ediyorum. Şimdi otelin spa merkezine iniyorum. Burada çok güzel bir kapalı havuz var demiştim. Onu göstereceğim önce size. Bakın şöyle hemen görüntüyü ekleyelim. Mağara içerisinde çok keyifli, tam bir Kapadokya havuzu, kapalı havuzu. Yani neden böyle söyledim? Çünkü atmosfer bunu sunuyor. Mağara bakın şöyle, mağara içerisinde oyulmuş gibi ısıtılmış bir havuzdur. Kış aylarında Kapadokya'ya geldiğiniz zaman Göreme Kaya tatili sırasında bakın havlularımız, dinlenme alanları, çok keyifli bir kapalı havuzu olduğunu hemen notlarımız arasında ekleyelim. Bence Kapadokya tatilini tamamlayacak önemli bir özellik. Kışın gezdiniz, tozdunuz, üşüdünüz, geldiniz güzel bir spa keyfi yapmak istediniz. Önce biraz havuz, sonra da sauna ve masaj. Bence Kapadokya tatiline keyif katacaktır. Çok da güzel bir sunum var burada. Havlularımızı gösterdik. Buradaki menülerde masaj çeşitleri var. Spa ikonik denmiş. Buradan masaj çeşitlerinizi seçebilirsiniz. Masaj tercihinizi yapabilirsiniz. Hatta bir de saunayı gösterelim şuradan hemen. Bakın şampuanlar, vücut losyonları burada bol bol ve tertemiz. Temizlik konusunda bir kez daha altını çiziyorum. Spa merkezi geniş de güzel bir sauna var. Vallahi çok güzelmiş ya. Ben beğendim. Yani Göreme Kaya toplam 55 odalı bir tesis. Butik nitelikte bir tesis. Zaten Kapadokya'nın bütün büyülü atmosferini mimari yapı olarak sunuyor. Bir de böyle güzel spası olunca bence kesinlikle tercih edilebilir diye düşünüyorum. Tabii takdir sizin. Spa merkezinde havuz, sauna tamam okey ama masaj olmazsa olmaz diyenler için bir de masaj odası örneği eklemek istiyorum. Göreme Kaya Otel'de birbirinden farklı birçok masaj çeşidini seçebilirsiniz ve burada yine spa keyfinizi güzel bir masajla finalize edebilirsiniz diyelim. Burada gösterdikten sonra artık akşam yemeği ve restoran görüntülerine geçme zamanı geldi değil mi? Devam ediyorum. Evet, Kapadokya'ya geldiniz, gün boyunca gezdiniz, yoruldunuz, otele döndünüz, Göreme Kaya'ya geldiniz, çok da güzel bir spa keyfi yaptınız. Dinlendiniz ve akşam oldu, yemek zamanı geldi. Göreme Kaya'nın sizi bekleyen çok şık bir alakart restoranı var. Kaleo. Burası sabah kahvaltıları da burada sunuluyor. Onu ayrıyeten göstereceğim size ama akşamları çok otantik, çok keyifli bir ortama bürünüyor. Keşke kar yağmış olsaydı.
Bu görüntüleri, yani dış görüntülerden itibaren böyle bir beyazlar içerisinde görüntüleyebilseydim diyorum ama yakın zamanda kar gösteriyor kışın gelecek misafirler için. Şimdi Kaleo'yu önce şöyle dışarıdan bir gösteriyorum. Benim çok beğendiğim bir restoran oldu burası. Bakın dış alan manzarası, sabah saatlerini tekrar göstereceğim. Bunu hatırlatayım. Ve şimdi içeri giriyorum. Bakalım sizler geldiğinizde akşam restoranda sizi nasıl bir ortam bekliyor? Size sunmaya çalışayım. Şıklığı, temizliği ve size keyifli bir akşam yemeği sunacak ortamı şimdiden herhalde böyle bir özetleyebilmiş oldum. Ama biraz daha tabii ki görüntü ekleyeceğim. Göreme Kaya'dayız, Kaleo restorandayız. Çok güzel menüler var ve tabii ki şarapsız olmaz. Kapadokya şarapla bence çok özdeş. Daha doğrusu şarap Kapadokya'ya çok özdeş. Biliyorsunuz Kapadokya'nın uluslararası üne kavuşmuş şarapları var. Bu bölgede yetişen çok kaliteli şaraplık üzümler sebebiyle ciddi anlamda uluslararası alanda ün yaptı Kapadokya şarapları. Ve Kaleo'da bu şık ortamda yemeklerinizi alırken Kapadokya şarapları da size eşlik edebilir arzu ederseniz. Kalabalık aileler şeklinde geldiyseniz böyle büyük masaları var. Teras bölümü var yaz aylarında kullanabileceğiniz ama kışın da böyle kapalı alanda gayet şık bir ortamda. Çok şık, gerçekten çok keyifli hazırlanmış. Çok da başarılı bir ekip var. Ben şefimizle de kısa bir sohbet ettim. Hatta onu da videoya ekledim. Birazdan onun da sunumu olacak. Böyle şık bir dekor eşliğinde Kaleo Restoran'ı sizlere ilk izlenim olarak tanıtmış oldum. Birkaç da menü göstermek istiyorum size. Buraya geldiğiniz zaman ne gibi menüler sunuluyor, seçenekleriniz ne olacak? Daha çok ızgara ağırlıklı ve yine Kapadokya lezzetlerinden oluşan menüler var. Ve tekrar diyorum, buradaki mutfak ekibi uzun yıllardır burada hizmet veren bir ekip. Yani ne yaptığını bilen, devamlı olan bir ekip. Kaleo Restoran sadece otel misafirlerine değil, dışarıdan gelen misafirlere de hizmet verebilen alakart özel bir restorandır. Tabii ki konsept dışındadır. Otel oda kahvaltı çalıştığı için akşam yemeğiniz için burada masanızı ayırtmanız ve menüden tercih ettiğiniz seçeneği şef arkadaşlarla iletmeniz yeterlidir. İsterseniz bir de menüden şöyle hemen bahsedeyim. Yine barkodlu bir menü seçeneği var. Buradan barkodu okuttuğunuz zaman telefonunuzda hemen menü açılıyor ve gördüğünüz gibi birçok seçenek, salatalardan başlamak üzere çorbalardan, mezelerden, ana yemeklere doğru ilerleyen çok geniş bir liste var. Gayet de güzel bir sunum olmuş. Yani menü seçenekleri açısından burada bakın yöresel lezzetler var. Testi kebabı olmazsa olmazlardan. Evet, yani buradaki menüden seçiminizi yapabilirsiniz. Ben birkaç örnek Göreme Kaya'dayız, Kaleo Restoran'dayız ve menülerle ilgili kısa bir böyle sunum yapmış oldum size. Bugün bu güzel ortamda Ender kardeşimle beraberiz. Namı değer Ender Mutfakta'yla beraberiz. O da şu anda çalışıyor. Yemek yemekten çok çekim yapıyoruz zaten. Ve menülerle ilgili böyle kısa görüntülerle size bilgilendirmiş olduk. Ve bu güzel menüleri hazırlayan şefimizle de sizi tanıştırmak istiyorum.
Şimdi Göreme Kaya Otel'de bu güzel yemeklerin üstadı, ekip şefimiz Murat Şenyavuz. Murat abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Biz yemekleri çok beğendik.
Afiyet olsun.
Siz kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
2 yıldır buradayım. 12 yıldır Dorak bünyesindeyim.
Heh.
22 yıllık geçmişim var.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Beğendirebildiysek çok mutlu olduk yani biz.
Ben açıkçası onlara referans olabilirim. Şu anda her şey çok güzeldi. Her şey bizi memnun edici düzeydeydi.
Evet.
Eminim onlar da memnun kalacaklardır.
İnşallah. Zaten onların memnuniyeti, önerileri bizim için görüşleri çok değerli.
Evet.
Hepsine kulak vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar herkesin isteğine göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ellerinize sağlık. Size ve ekibe kolay gelsin diyoruz. Tekrar teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Tekrar bekleriz inşallah.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet, Göreme Kaya Otel'de akşam yemeği görüntülerinden sonra, menü örneklerinden sonra bir de sabah kahvaltısını size için görüntülemek istedim. Restoranın akşam kapalı bölümünü, şu bölümü göstermiştim. Bu sabah da böyle güzel bir havada, güzel bir Kapadokya Güvercinlik Vadisi görüntüleri eşliğinde terası da göstermek istiyorum ve burada Ender kardeşime rastlıyorum. Bildiğiniz üzere bu yolculuğa Ender'le beraber çıktık. O da mesaide şu anda. Ender kolay gelsin kardeşim.
Günaydın, ne haber?
İyiyim valla, görüntü alıyorum. Sen de bakıyorum mesaiye başlamışsın.
Ben de sabah pozu çekiyorum hikayesi.
Oo, şu görüntüye bakar mısınız? Müthiş. Şimdi Göreme Kaya Otel'in restoranın teras bölümü gerçekten muazzam bir manzaraya hakim.
Benim hikayeme gelecek fotoğraf bu.
Oy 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 müthiş. Ya bu adam bu işi biliyor ya. Gerçekten biliyor. Ben de bu yolculuğa onunla beraber çıkmanın şansını yaşıyorum şu anda. Gerçekten güzel bir masa hazırlatmış. Burada gördüğünüz menüde bulunan her şey Göreme Kaya'da kalan misafirlerimize aynı şekilde sunuluyor. Ve manzaramız da bu şekilde. Eğer balonlar uçuş yaparsa, ki bugün rüzgardan dolayı uçuş olmadı, bu bölge Güvercinlik Vadisi bölgesi. Bakın hemen arka tarafta Uçhisar Kalesi görünüyor. Burada balonları da izleyebilirsiniz. Bu arada bu güzel kahvaltıyı da hemen peri bacalarının gölgesinde, peri bacalarının manzarasında yapabiliyorsunuz. Otelin en büyük ayrıcalıklarından bir tanesi. Ender'in masa çok güzel ama ben hiç acıkmadım ya.
Acıkmadın mı?
Vallahi akşamki yemek çok güzeldi. Ben bir kahveyle devam edeceğim gibi görünüyor.
Ben kurt gibi açım oğlum.
Öyle mi?
Ha?
Peki o zaman ben sana kahveyle eşlik edeyim. Şu görüntüyü bir daha alayım şöyle. Of müthiş. Bakar mısınız?
Sahanda omlet var. Sahanda göz yumurta var. Pastırması, peynir çeşitleri, reçel çeşitleri, pankek görüyorum, sigara böreği görüyorum, taze sıkılmış portakal suyu görüyorum. Zeytin çeşitleri var. Evet, Göreme Kaya'da kahvaltıyı da böylece özetlemiş olduk size akşam yemeği görüntülerinden sonra. Tabii otel oda kahvaltı çalıştığı için kahvaltı konsepte dahil, fiyatı dahil olarak sizlere sunuluyor. Ve Göreme Kaya videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bu büyülü ve masalsı atmosferde tatil yapmaya karar verirseniz lütfen rezervasyon için TATİLYUM ekibine, yani bizlere ulaşmayı ihmal etmeyiniz, bizlerden fiyat sormayı ihmal etmeyiniz diye ricamızı hatırlatıyoruz. Otelin odalarını, şık ve lezzetli yemekler sunan restoranını, kapalı havuzunu, spa merkezini kısa kısa sizlere göstermeye çalıştım ama şu atmosferi, bulunduğu konumun ne kadar keyifli ve büyülü olduğunu bir kez daha hatırlatmak için drone görüntüleriyle videomu sonlandırıyorum. Ve kapanıştan önce de lütfen abone ol ve beğeni tuşlarına basmayı ihmal etmeyiniz diyerek bir başka otel keşfinde görüşmek üzere. Hoşça kalın demek istiyorum.